sanırım, yazdı mı? Ya da buradaysa mesela yazsın benim diye. Çok güzeldi ama. Hatta dur. Neredeydi? Şurada sanırım. Bekleyin, birazdan alırım. Başörtülü olmayı küçükken düşünmüş olabilirim. Kur'an kursuna falan gidiyordum. Ama çok küçükken. Yani. Ödüller giderek artıyor. Teşekkür ederim. Saçın rengi çok güzel. Teşekkür ederim. Şu ana kadar 3 ödül almışım arkadaşlar. Peluşlu ben gönderdim. Teşekkür ederim. Öpüyorum seni. Çok sağ ol. Arkadaşlar şarkı ne açayım? Uğurlu rakamım 4 ama yani çok da uğurlu olduğunu söyleyemem. Yani işte adı üstünde uğurlu rakam. Yoksa bir uğuru yok bence. <laughs>